Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynuyoruz. FIFA yani oynanan bir oyun olduğu için çekiyorum. Yani normalde çekmeyecektim ama çekmeye karar verdim. Ama biraz geliştiğim için kusura bakmayın. Yani geliştim bayağı. Şu takımımı göstereyim. 112 yenim var. 64 kimyam var. Şöyle geçelim. Yani biraz geliştim. Aslında ben yani çekmeyi düşünmediğim için geliştiydim ama yani çekecek video bulamadığım için mecbur çekmek zorunda kaldım. Ama daha gelişmeye devam edeceğiz. Yani videosunu bundan sonra çekeceğim. 112 genin üstüne çıkmaya falan çalışacağız. Zaten çıkarız diye düşünüyorum. Rahat çıkılır. Bazı güçlendirmeleri yapınca zaten çıkıyor. Şimdi bir maç atalım. Şöyle. Teke tek diyek. Oyna diyek. Evet, biraz burada derecelerim falan düşük olabilir. Yenilebiliriz yani şu an. Çünkü çok güçlü oyuncular geliyor. Aynen, mesela yok. Bunu yeneriz ya. Bunu yenebiliriz sanırım. Adam Galatasaray demiş. Barcelona şeyi koymuş. Barcelona logosu. Bunu yenebiliriz ya belki. Aynı kardeşimin takımı gibi. <laughs> Yani kardeşimden de videolar gelecek bu arada. Kardeşimden ve attığımız videolar falan, kuzenimle. Onlar da oynuyor. Şöyle girelim. Lan da Pele var ya. Abi yanlış yere verdik. Fernandes. Tüh. Ver abi. Kane. Kane. Ya Kane ya. Hayır, yiyeceğiz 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 oğlum, yiyeceğiz. Adam gibi oynayın lan, adama pas verdik. Aha yani oh oh oh. Abi çok iyi gidiyorlar adamlar. Tutamıyor bizimkiler. Hayır, vurma vurma Kane. Kane ne yapıyor? Kane. Vur vur vur. Yeah, işte bu. Uf, kaleci iyi çalım attık ama ha. Abi zaten bende bir Kane var ya. Kane çok iyi abi. Ben Kane'yi çok seviyorum.
Şöyle Fernandez ya ne yapıyor? Adamlar dakika bir gol bir yapacak şimdi. Şöyle alayım abi ben onu. Tam buradan Elton. Şöyle Mekelele. Dembele'den şöyle. Elton. Hayır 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 hayır. Çok iyi gidiyorduk ya abi. Uf, iyi girdi. Hadi Kane. Hadi Kane. Hadi Kane. Aç oradan ortayı gibi. Orta gibi aç dedim, olmadı. Uf, iyi girdik adamı. Hayır. Alamadım. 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 Koş. Adama geçsene. Ne yapıyorsun oğlum? Tamam, çok iyi. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok iyi. Hadi Fernandez. Hadi Fernandez. Tüh ya abi. Neyse. İlk yarı bitti abi. İlk yarı bitti. 1-0 öndeyiz. Diğer yarıda bir gol daha atacağım. Bekleyin. Arkadaşlar biraz hasta olduğum için sesim kısık gelebilir. Kusura bakmayın. Hadi bakayım. Ver. Aldım. Hadi ver şunu. Adama ver. Şurada kim var ya? Kane'ye ver ya. Kane'ye ver. Hocam faul değil miydi o? Neyse. Abi. Ya ne yapıyorsunuz ya? Onda da Pele var. Uf uf. Hayır hayır hayır. Hayır. Al, al o topu. Ver abi. Ver. Tamam. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ya abi. İlerleyemedik ki. Aktürkoğlu ne alaka ya? Adam da Pele var. Aktürkoğlu almış gitmiş. Ver abi. Aa! Abi ne oluyor ya? Vallahi diyor. Ne oluyor? Şunu uzaklaştır abi bir. Şu topu bir uzağa götürelim abi. Valla. Dembele. Tamam, çok iyi. Hayır ya. Ya hocam ne faulü ya? Valla. Ben yapıyorum bir şey demiyor. Bana yapılınca bir şey demiyorlar. Adama azıcık bir şey yapıyoruz. Hemen faul.
Ver oradan. Hadi. Hadi. Hadi Kane. Çok uzaktan ya. Puh. Çok uzaktan dur. Yanlış yaptık onu. Hayır Kane gitti lan. Kane gitti. Neyse yapacak bir şey yok. Şuraya bir orta abi. Vur oradan şut. Olmadı. Ver abi ver. Vur şutu vur vur. Şutu alan vursun. Vur, alan vursun şutu. Alan vursun abi. Ya abi vuramadık. Çok iyi pozisyon kaçtı ya. Tamam abi kaleci. Uzaklaştır. Uzaklaştır. Neyse maç bitti abi. Yapacak bir şey yok. 1-0 yendik. İyi. Yenilmedik en azından. 90+2'ye. Kane iyi gol attı gitti. Ben şöyle ödüllerimizi alalım. Aslında kardeşimle de maç yapabiliriz arkadaşlar. Ben bir kardeşime sorayım. Sonra başlatırım. Maçta başlatırım herhalde. Maçta görüşürüz. Tamam. Arkadaşlar şimdi kardeşim kabul etti. Gönderdin mi sen? Hatta o zaman biz de şu yıldız biletine girelim. Şu karakteri de alalım. Beleş beleş. Ve evet. Bu kim ya? Hiç tanımıyorum abi. 103'lük karakter ama ben bunu takım alabilir miyim bilmiyorum. Hemen bakalım. Takımı alabilir miyiz? Alabiliyoruz herhalde değil mi? Bakalım hemen. Tıktı. Aldık mı? Hayır almadık. Ne değişti abi? Hiçbir şey değişmedi. Ne oldu? Hiçbir şey de artmadı. Ben hiçbir şey anlamadım. Ha belki yedeklere geçmiştir. Olabilir ya. Neyse. Buradan arkadaşlar nereden kabul edeceğinizi bilmiyorsanız şu sağ üst köşede ayarlar var ya, onun yanında bir tane mesaj kutusu var. Ona basıyoruz. Burada her şey gözüküyor. Bunu kabul ediyoruz. Arkadaşımızla oynayabiliyoruz. Ama arkadaşımızın teke tek ve karşı atağı açması lazım kilidini. Yoksa oynayamazsınız. Evet, yani neredeyse Melih'le eşitiz kardeşimle. Eşitiz gibi. Yani eşitiz gibi.
Gibi.
Aynen gibi.
Gibi gibi.
Yani defansa bakmayın arkadaşlar. Orta saha ve atağa bakın. Yani defans biraz fazla olabilir. Çaktırmayın. İşte top geçmiyor bizde.
Adamın defansında
Top geçmiyor. Top geçmiyor işte. Veron var ya abi. Veron ve şey. Biri daha vardı, unutma abi. Bakarız şimdi.
ben bu formayı değiştireceğim ya, güzel değil bu. Beğenmedim.
Önce de değiştir.
Ha, bende kim var abi? Veron ve Essin var. Onlar işte 108'lik olduğu için onlar defansı iyi. Şöyle abi başlayalım yavaştan. Spikerlik yapsam mı ya acaba?
Gerek yok ya.
Ha abi nasıl ya? Anlamıyorum ki abi, bizimkiler nasıl çalım yiyor böyle?
Gol mü?
Böyle bir çalım yeme ihtimali çok düşük abi. Yok, abi pası da alamıyorsak çok zor bizim işimiz. Oo, adamlar bizim pasımızın önüne geçiyor. Ya ne faulü ya? Abartma. Ya bu hakem de var ya. Çok şey. O gol almaz, o gol olmaz, o gol olmaz. Hayır, o gol olmaz. Ya ne alaka?
Ya ne offside ya?
Offside miymiş ya? Ben de faul sandım oğlum. İyi, offside'se sıkıntı yok. He. Şimdi abi. Kime bu arada? Bu adama bir verelim abi. Oradan direkt pası ver. Oradan da direkt pası ver. Şöyle. Oradan pas. Oradan da direkt pas. Hayır, hayır, hayır. Ya yine aldılar topu abi. Uf.
Ya.
Adam iyi girdi ha. Uf. Çok havalı. Hayır. Ver abi arayı. Ver abi arayı. Hayır ya, onun işte önünden geçseydi tamamdı abi. Onun önünden geçseydi tamamdı. Uf, iyi girdim adam ha. Güm. Hayır. Hayır, Cristiano Ronaldo geliyor. Olamaz. Vaça! Uf, girdim ha.
Yüz.
<laughs>
Ya.
Uf, çok iyi uzaklaştırma. Ara pas. Nereye verdik acaba? Sağ olasın. Allah, alamadım.
Şimdi Mbappe.
Alamadım alamadım. Alamadım oğlum. Bu nasıl bir noob'luktu ya?
Hı.
Aha Kane. Kane açıldı. Kane. Kane. Puh.
Lan niye gelmedi?
Ben de bilmiyorum. Ne oldu orada ben de bilmiyorum şu an.
Neden yaklaşık atmadı?
Şuradan geldi. Kane. Puh ya. Çok yakın. Ya niye yaklaşıp vurmadıysam? Biraz aksiyon yapayım dedim. İşte. <laughs> Ya abi. Ben uzak bir yere vuracak diye düşünüyorum. Adam yakınına vurdu. Vaça! Lan hayır.
Lan lan.
Dembele. Dembele. <laughs> Dembele. Hayır ya abi, ne oldu orada?
Hoca.
Vaça! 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 Vaça!
Hayır Dembele.
Hayır hayır ya. Mekalele. Delirtme adamı. Vasıfıcı vasıfıcı. Hayır, ilk yarı bitti. 45 6-2.
Ya o 45 artı 2 değil.
0-0.
Uzaktan tekrar.
İşte bilmiyorum.
Niye o zaman öyle demiyorum?
Ben de bilmiyorum.
5 artı 2 ne? Okulda mıyız anasını satayım?
Evet.
Ya senin kafana göre.
Okul tatil oğlum, ne okul?
Ya o zaman
Hayır hayır ya. Abi ne oluyor ya? Valla.
yuh lan
Of girdim ama uf. Ver abi. Tamam. Çok iyi.
ona da topa müdahale demezsin ki ya.
Ver. Oğlum ne oluyor ya? Anlamıyorum ki.
Çinçan çinçan hancıydı.
Emeği topa müdahale ettim. Neye müdahale edebildim Allah Allah. Uf.
Vur.
Uf. Uf.
Vur.
Fernandes. Fernandes geldi. Fernandes vurdu.
Gol değil.
Oradan Kane mane bir şeyler oldu. Anlamadım. Evet.
Uzaklaştırdık. Şimdi onu sonra
Tamam abi, ver abi. Ver onu da ver. Ver abi ver. Oğlum ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor?
yok abi.
Dembele de gitti. He tamam bizeymiş faul. Bak buradan çok iyi vurulurdu da neyse. Uf iyi verdi. Oradan Fernandes vurdu. Gol.
Lan benim 104 altın karakterim yok.
Fernandes. İşte bu be. Hiç beklemiyordum ha. Biraz fazla vurdum sandım da tam 90'a girdi. Uf. Çok iyi vurduk abi. Ne oluyor ya?
Ya topun üstünden niye atlıyor?
Fernandes oradan Eltot diyorum ben buna. Niye bilmedim ya. Vurdu. Gol! Kane. O Kane çok iyi ya. Uf. Uf.
Ben bu kare yapsam anasını satayım.
Uf. Kane. Takım kaptanı Kane. Çok iyi abi.
Benim takım kaptanım galiba yok.
Çok iyi.
Var. Ama var da bir kere bile gol atmadı.
Senin var ama bakman lazım.
Bir kere bile gol atmadı.
Ben işte gol atanları seçiyorum. Benimki de hiç gol atmayan defanstaydı.
Ronaldo'yu seçeceğim.
Onu ben seçmiyorum.
Ronaldo'yu.
Aha Fernandes. Fernandes. Fernandes vurdu. Tüh be. Kaleci iyi ya. Şöyle bir vursam. Oradan şut desem. Kaleye girer mi? Puh, girmedi. Kane çok yoruldu abi. Her iyi Kane. Aa kafa. Tamam. Hayır topu. Abi ne oldu ya? Hiç iyi olmadı. Melih'in de Cristiano Ronaldo'su var da işte. Abi Kane ne yapıyor?
Hep zaten Cristiano Ronaldo ile gol atıyor abi. Adam.
Bilerek atmıyorum. Dur otoya bırakacağım. Bunlar benden daha iyi.
Ne alaka ya?
Evet. Zaten gol atmak için yaklaşabiliyorlar.
Hayır hayır ya. Ben orada direkt şut çekseydim keşke. Orada direkt şut çeksem daha iyiydi. Ve yendik. 2-0.
Böyleydi.
Uf uf uf. Çok havalıyım ya. Uf, uf.
Abi bir kere sen ne yaptığını hatırlat onları. Bir kere.
Tamam tamam. İşte arkadaşlar ben böyle uykuluydum falan filan böyle. Şarjdaydı oyun falan donuyordu. Bu gitti beni 2-0 yendi bir kere.
Şarjdaydı.
Evet şarjdaydı.
Ulan burada oturuyordum. Benimki şarjdaydı. Yalan söyleme.
Ya neyse işte tamam tamam.
Kasmıyordu hem de. Çatır çatır oynuyordu.
Neyse bir şey olmaz tamam işte. Bu da işte benim bir ara 2-0 yendiydi işte. Bir kere.
2-0 değil 3-1.
Çok övünüyor arkadaşlar. Ha. Arkadaşlar videoyu burada bitireyim ya. Çok uzadı video. Bazen uzun olan videolar izlemiyorsunuz. O yüzden kısa tutmaya çalışacağım. Hemen şu ödülleri de alıp bitirelim. Ama ya bu ne ya? Yanlış yerlere bastık. Oo, mağazayı alana kadar 2 yıl geçer. Ben onları sonra alırım.
Kerem Aktürkoğlu.
Aha. Karakter de. Puh. Meli. Meli. Şöyle. Geldi. Hadi ya karakter ver ya. Oo 100.000. Of of of. Oy. Tamam. Tümünü topla diyeyim. Ne verdi abi? Bayağı iyi şeyler verdi. Tamam. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.